Herkese selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ETS2'de Edirne'den İstanbul Alibeyköy'e ufak bir 30 tonluk bir yük taşıyacağız. Aracımızı çalıştıralım ufaktan. Yükümüzü akşamdan aldık. Akşam hemen firmanın yanında yatışa geçtik abi. Sabah da saat 6. Ufaktan çıkışımızı yapalım. İş trafiği başlamaya başlamış zaten Edirne. Buradan nereden geçeceğiz bilmiyorum ama Edirne trafiği de sabah saatlerinde gerçekten yoğun oluyor. Öyle bir sıkıntı var. Onun haricinde şuradan çıktıktan sonra zaten problem olmaz. Şimdi bugün birazcık şöyle bir sizlerle beraber, hatta size sormak istediğim, danışmak istediğim bir iki tane konu var arkadaşlar. Sadece bende mi böyle yoksa sizde de mi böyle, gerçekten bunu merak ediyorum. Ufaktan biraz problemler var hayatımızda. Aslında baktığım zaman şöyle forumlar falan da okurum ara sıra. Hep çoğu insanda aynı şikayet var. Son dönemlerde gelen uyku düzensizliği, böyle bir halsizlik, sürekli bir depresyon hali var insanların üzerinde. Biz şuradan şu tabelayı birazcık indirip sağdan kayalım abi. Şehir içine girmeye gerek yok bu saatte. Öteki türlü biraz zor çıkarız. Neyse şöyle sıvışalım şuradan. Yani çoğu insanda aynı şikayetleri görmeye başladım. Dedim ne oluyor abi gerçekten böyle, hani şu bir ara insanların söyledikleri yapay salgın malgın muhabbetleri var ya, acaba bulutlarla falan şey mi yapıyorlar başımıza falan gibi böyle cahil salak saçma düşüncelere girmeye başladım. Gerçekten de o insanların kafasını anlıyorsun yani. Çünkü hani sürekli böyle vücuduna belirtilmeyen reaksiyonlar var. Şu trafiği bir sıfırlayalım arkadaşlar da rahat rahat çıkalım şuradan ya. Şöyle bir 7 yapalım tekrardan, az önümüz açılsın. Dediğim gibi hani böyle farklı reaksiyonlar göstermeye başlayınca kafa yapın falan filan da böyle bir aptallaşmaya <laughs> başlıyor. Ya şimdi bilmiyorum. Son zamanlarda özellikle şu son 3 gündür böyle bir gerçekten bir uyku düzensizliği vardı üstümde. İşte bir 4 saat uyuyorum, gece kalkıyorum, bir gün sabah kalkıyorum. Kalktıktan 2 saat sonra aşırı derecede ölü gibi uykum geliyor falan. Yani 2 gündür şu bilgisayarın başında hani 1,5-2 saat zar zor zaman geçirmeye başladım. Geri kalan yaptığım tek şey uyumak. Ve aşırı derecede bir ağrı çekiyorum diş ağrısı, lanet olsun 2 gündür. Öyle bir problem var. Onun haricinde hayat aynı şekilde bomboş bir şekilde devam ediyor. Bunu bir sorayım dedim size. Yani herkeste var mı bu yoksa sadece bende mi var? Emin değilim ama uyku problemi yani çoğu insanda aynı şikayetleri duydum. Hani az buçuk duydum. Sebebini de anlamıyorum yani. Mevsimsel dönem birileri çarpıyor bize ama dönemsel diyeceksin, mevsimsel diyeceksin. Yok abi yani geçen sene de mesela böyle bir şey yoktu. Eyvallah ara sıra uykumuz kaçıyordu ama bu kadar kaçmıyordu. Ben bilmiyorum şu an kafam aşırı derecede yorgun hissediyorum ya. Hani hiçbir şey yapmadan yorgun hissediyorum yani. Safi yaptığım tek şey uyumaya çalışmak. Hani uyku alamıyorsun.
Çok canım sıkılmaya başladı. Çok sıkıcı bir hale doğru gitmeye başladı bu muhabbet. Çünkü adam akıllı bir uyku alabilsem şöyle diyeceğim, tamam abi oh diyeceğim yani, hani uyanacağım, günü verimli geçireceğim. Hani hiçbir şey yapabildiğim yok uykusuzluktan. Ekstra işte diş ağrısı falan filan da vuruyor böyle saçma bir şekilde. Huzursuz olmaya başladım yani. Çok mutsuz olmaya başladım. Ne bileyim biraz tuhaf. Onu bir sorayım dedim yani. Hani böyle bir şeyler, böyle bir sorun var mı sizde de? Yoksa bu bende olan bir şey mi? 2012 F10'lar gibi kronik 10 sene sonra arıza çıkartmaya mı başlıyoruz yoksa? <laughs> Bilmiyorum ama bak bir kahvemiz kaldı. Onunla bir içelim. Şu an bak saat sabahın 5:33 arkadaşlar. Şöyle göstereyim hatta. Saat 5:33. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. 5:33 geçiyor. Mesela 4:30 gibi falan kalktım. 10'da uyudum akşam. İlk defa bu kadar uzun uyuyabildim. Ondan önce mesela 10'da uyudum ya. Aslında 8'de kalktım. Geri 10'da uyudum. 8'de kalkmadan önce de 5'te yattım. Saçma yani böyle hani bir gün içinde 3 kere falan uyuyorum yani böyle. Gerçekten kafayı yiyeceğim ya. Artık normal bir insan olmak istiyorum abi. Bu da tabii birazcık ne bileyim niye böyle oluyor bilmiyorum işte yani. Tavsiye verebilirsiniz bu arada. Şöyle yap böyle yap, şu iyi gelir bu iyi gelir falan filan. Beklerim. Mesela ağrıyla savaş açıyorum şu an. Savaşıyorum yani. Hani bu zamana kadar öyle çoğunlukla ölecek kadar kötü olduğum zaman ilaç içerdim sadece. Onda da en düşük doz ağrı kesici falan içerdim. Karşıyım normalde ağrı kesici. Çünkü bir cacığa yaradığını düşünmüyorum yani açıkçası. Tedavi amaçlı bir şey yaradığını düşünmüyorum. Kullanma taraftarı değilim. Ama büyük ihtimalle birazdan içmek zorunda kalacağım. Çünkü ölümcül bir ağrı vuruyor. Hani ister istemez bu konuşmana da yansıyor. İşte gözünü bile kasıyorsun böyle ağrıdan. Öyle saçma bir ağrı. Ne bileyim ya vallahi yani vücut böyle gereksiz reaksiyonlar falan vermeye başladı. Anlam veremiyorum artık yani bazı şeylere. Nereden çıkalım abi? Biz direkt soldan otobana bağlanabiliriz. İleriden de bağlanabiliriz. Navigasyon Havsa tarafından göster ama biz şu soldan bağlanabiliriz ya. Şunlar yürürse. Şuradan bir sola geçebilir miyim hocam? Direkt kısa kısa yoldan otobana çıkalım biz. Babacığım az bekleyin, geçeyim şuradan da.
Hayat bir simülasyon mu ya? Az önce Instagram'da şeyle karşılaştım. Ya öyle ben konuşurum. Gündelik konuşurum yani. Hani tamamıyla dibine kadar oyun hakkında konuştuğumuz bir kanaldayız zaten. Bu biliyorsunuz. Biraz daha böyle geleneksel sohbet muhabbet üzerine. Bir tane adam şey yapmış. Bir tane reel satmış. O çok dikkatimi çekti. Hani rüyalarda neden telefon veya bilgisayarı göremeyiz? Hani bunu düşünmeye başladım. Yani harbiden lan dedim böyle hani niye rüyada telefon yok? Hani oturup bilgisayarda rüyada yayın yaptığını falan da göremiyorsun bu arada. Hani aslında şüphelendirici bir video. Görüyorduk da bunu gördükten sonra, videoyu gördükten sonra harbiden lan hani hiç görmedik. Aslında gördü müydük hani, çünkü rüyayı hatırlayamıyorsun. Şu an görmüş de olabilirim. Görmeyip harbiden ya biz hani nasıl bilgisayarları falan göremiyoruz. Hani eskiden 75 kuruş vardı biliyorsunuz. Aslında yoktu. Hani <laughs> öyle bir muhabbet mi ondan da emin değilim. Ama hatırlamıyorum. Gerçekten de hatırlamıyorum. Rüyada hiçbir zaman böyle ben bilgisayar ya da telefon gördüğümü hatırlamıyorum. Işınlandığımızı çoğu zaman bir yerden bir yere giderken bazen araba falan görebiliyorsun eyvallah. İşte araba kazaları görüyorsun. Ölüyorsun genelde rüyada. <laughs> Öyle saçma şeyler görebiliyorum ama hani harbiden de biri beni rüyada aramadı mesela bu zamana kadar. Ya da ne bileyim rüyada geçip de bilgisayarda ETS oynamadım mesela yani. Tır sürdüm ama ETS oynamadım. O zamanlar çok ETS oynuyorduk ya sabah akşam. En son artık rüyada İstanbul'dan Antalya'ya sebze çekiyordum yani şeyden. <laughs> Bir tane Ford vardı. Yolda giderken kırk ayak tarzında bir şey vardı. Böyle virajlarda direksiyon vuruyordum böyle. Üstü böyle böyle oluyordu şeyin. Öyle saçma rüyalar falan gördüğüm zamanlar da olduydu yani iyicene. Ne bileyim biraz tuhaf ya. Devam et kardeş. Polis abicim sen biraz bekle. Siz bize hep ceza yazıyorsunuz, az bir şey bekleyin abi. Yolun açık olsun reis. Evet maşallah be. Volvo musun kardeşim? Çıktık abi otobana. Dediğim gibi her zaman Türkiye'de en çok sevdiğim otobanlardan bir tanesidir Edirne İstanbul otobanı. Gidişi de gelişi de çok hoşuma gider. Her zaman. Ama şu İstanbul'a daha gelmeden Silivri civarlarında, hatta Burgaz civarlarında o fabrikaların yanından geçerken abi her zaman uykum gelir. Her zaman sızarım.
Oranın fabrikaların saldığı gazlardan dolayı mı artık neyden dolayı bilmiyorum ama her zaman böyle bir yani yolda giderken gözlerim direkt orada kapanır, uçarım yani. İki tane baca var orada mesela büyük. Hala faaliyette mi tabii bilmiyorum ama otomatikman insan bir uykuya giriyor yani orada. Öyle bir problem var. Onun haricinde yol olarak çok keyifli bir yol. Şeritler biraz normal otobanlardan bir tık geniş. Yani standart çerçevesinde ama bir tık geniş, bir tık rahat. Çoğunlukla artık Türkiye'den çıkacak olan tırcı abilerimizin hüzünlü son yolculukları Kapıkule'ye doğru. Türkiye'ye giren Türk tırlarımızın da İstanbul'a doğru heyecanlı jetleri baba deyip kapattığı bir otoban. Ne bileyim, çok güzel bir otobandır mesela. Çok fazla öyle aman aman bir kaza maza bir şey olmaz. Sol şerit hep genelde gerçekten de boştur. Arabaları çoğu hep sağ şeritten gider. Orta şeridi bile nadir kullanılır aslına bakarsan. Çok güzel bir otobandı yani. Ama geldiğin zaman bugün baktığın zaman işte İzmit Gerede otobanına baktığın zaman yani İstanbul-Ankara otobanı diye geçiyor aslında. O kısmın İzmit'ten bağlanıp Gerede'den çıkana kadarki kısmı gerçekten bir katliam yolu. Harbiden katliam yolu, işkence yolu. Özellikle Bolu Tüneli. Bolu Tüneli'nde çok büyük kazalar olur mesela. Baba rampa çıkaraktan giriyorsun o tünele. Yani rampada zaten bütün her şey tıkanıyor, kesiliyor, arabalar kesiliyor yani. Hani en baba arabayla çık orada bile bir tık mecbur kesiyor seni. Çünkü çok dik bir rampa çıkıyorsun. Tırlar falan zaten emekliyor, otobüsler böyle bir tık emeklemeye başlıyor falan. Eski arabam varsa zaten 2000 modelin altında Allah kurtarsın, bir de tüpte çıkmaya çalışıyorsan orayı. Bayılıyorsun. Zaten çoğu hararet yapıyor orada. Kuş serilerinin hepsi sağ şeritte kaputu açık bekler. Bazı E36'lar kroniktir zaten. Onlar da onların arkasında bekler yani. Böyle bir otobanla tünele zaten çok düşük hızlarla giriyorsun. Baba ekstradan patır kütür bir kaza olduğu zaman zincirleme insanlar birbirine giriyor. Çok sıkıntılı tünel. Yani gerçekten çok sıkıntılı tünel. Sadece tüneli de değil aslında. O yol çok sıkıntılı bir yol. Çünkü gece vakitlerinde çoğu zaman İstanbul az yanlış yerden girdik ama neyse merkezden gideceğiz direkt. Şimdi kim gidecek abi 3. köprüye? Şey olmuyor. Gece vakitlerinde çoğu zaman orada ışık yanmıyor arkadaşlar. Gerçekten tasarruf mu yapıyorlar, ne bok yemeye kalkıyorlar bilmiyorum ama otobanın ışıkları çoğu zaman kesik oluyor. Paralı yol olmasına rağmen. Bu da görüş mesafesini çok kısaltıyor. Özellikle sisli havalarda zaten o yolda gitmenin imkanı ihtimali yok. Çok güzel bir taktik vereyim sana. Kamerayı açıyorsun, telefon kamerasını koyuyorsun ön cama. Camdan ağrı telefondan izleyerekten. Ne oldu, arabalar nereye gitti lan?
Telefondan izleyerekten böyle gideceksin mesela. Siste bir tık daha görüş sağlıyor sana. Yani en kötü siste bile kamera lensi gözünden daha iyi gösteriyor. O yüzden o güzel bir bilgidir mesela yani. Onu büyük şoför abilerimiz çok iyi bilir. Eski zamanlardan böyle ufak tefek görüş alanları çok kısıtlı yerlerde böyle kamerayla sürerdim mesela arabayı yani. O muhabbet gerçekten biraz işe yarıyor. Instagram'da öyle. Eskiden mesela sis çöktüğü zaman 140'lan hikaye atardım ben yolda giderken falan. Lan oğlum hani yavaş git önünü görmeyeceğim falan. Hani sis var ya. Baba kameradan görüyorsun. Normal görüş açını görebiliyorsun aslında baktığın zaman. Ama tabii riskli. Önünde dörtlü yakmış insanlar sisli havada sürekli dörtlü yaktıkları için beni görsünler diye aslında çok büyük bir sıkıntı oluyor. Gözün ona alıştığı zaman kaza yapmış birinin yaktığı dörtlüyü bile beni görsün diye gidiyor sanıyorsun. Arkadan patırt diye abi kazalar çıkmaya başlıyor. O yüzden sisli havalarda sadece sis farının açılması önemli. Arka sis farının özellikle. Çoğu arabada ön sis farı yoktur. Ama arka sis farı kesinlikle olmak zorunda olan bir şey. Tabii çoğunda da büyük ihtimalle çalışmıyordur ama yapacak bir şey yok. Böyle konularda da kesinlikle dediğim gibi hani şey yapmak lazım. Yani dörtlünün yanmaması lazım bence bana sorarsan. Çünkü o dörtlüyü biz şey olarak algılıyoruz dediğim gibi hani önde gidiyor. Hani bak gidiyor. Ama şimdi bir tane araba dörtlü yakıp gidiyor. İkinci araba dörtlü yakıp gidiyor. Üçüncü araba dörtlü yakıp gidiyor. Bu sefer diyorsun ki herkes dörtlü yakıyor. Sen de dörtlü yakıyorsun. Baba ileride bir kaza çıkıyor ortaya. Herkesin dörtlüsü yanık. Sırada işte anlayamıyorsun yani onların durduğunu. O birazcık dikkat dağıtan bir şey. Aslında onun çok da yapılması doğru olmayan bir şey diye düşünüyorum. Tabii dediğim gibi yine şahsi fikrim yani kişiden kişiye değişir. Geri vitesla geri diyorum. Arka sisler boşu boşuna icat edilmedi arkadaşlar. Böyle durumlarda kullanmak için icat edildi yani. Megane sağdan kıstırıyor bizi. Atlayalım şunun arkasına, arkası boştu. Sağ şeride bakayım hatta. İşte İstanbul abi. Klasik İstanbul işte. İstanbul'a hoş geldiniz, şeref verdiniz. Oyun müsaade etse böyle burada aslında trafiği böyle 99'a falan çekmek lazım gerçek halini görebilmek için ama İstanbul trafiğinin de kendine has bir kuralları vardır. Yani herkes sürekli makasta. O yüzden o trafiğe uyum sağlaman lazım. Zaten çoğu insan der hani İstanbul'a gittim böyle kaldım falan der. Halbuki kalacak bir şeyin yok yani. Sadece ayak uydurman lazım. Az buçuk bir makas atmayı biliyorsan, şerit değiştirmeyi biliyorsan sıkıntı yok. Orada mesela sinyal verip beklemeyeceksin abi. Kafayı sokacaksın zaten adam mecbur sana yol veriyor. Oranın kuralı o.
Bir gün arkadaşlar Bursa'dan çıktım, Edirne'ye gidiyorum. Dacia ile beraber gidiyordum o gün. O zaman Tofaş var mıydı bilmiyorum da. Şey oldu. Fatih Sultan Mehmet'e girdim. Köprüyü geçtim. Silivri'ye doğru çıkış yapacağım. Hani artık Edirne'ye doğru yaklaşıyorum, böyle bir 200 kilometre falan kaldı. Şey muhabbeti oldu. Bir uyku çöktü bana ama o gün zar zor gittim. Neden? Çünkü sabah Edirne'den otobüse bindim. Bursa'ya gittim. Bursa'dan arabayı aldım. Edirne'ye gideceğim. Eşyaları yükleyip geri döneceğim. Yani uykusuz komple. Sabah kalktıydım. Akşam otobüse bindim işte Edirne'den. Gece saat 11.30 civarı falan Bursa'dayım. Neyse arabayı aldım. Yola çıktım. İşte sabaha karşı 3.30-4 falan oldu. Artık İstanbul'u geçiyorum. Bu civarlardayım yani. Arkamdan bak ama nasıl uykum geldi biliyor musunuz arkadaşlar? Hani ilk defa o kadar kötü bir yolculuk yaptım ya. Sürekli durdum. Kahve Red Bull sigara, kahve Red Bull sigara. Zar zor bitirdim yolu. Hani durup da uyumak da istemiyorum arabanın içinde. Sevmem çünkü. Gideceğim yere kadar gideyim, hani 200 kilometre bir şey değil. Ama o kadar uzun geldi ki. Tam böyle orta şeritten gidiyorum, tamam mı? Hani az bir şey böyle tır falan solluyorum ufaktan böyle. Hani uykum açılsın. En kötü yaptığım hareketim vardır benim her zaman. Çok uykum gelirse bir tırın arkasına girerim. Yani stoplarına bakarım onun. Bir müzik patlatırım. Bir sigara içerim. Az bir uykumu açarım falan. Ya da onu geçerim, önünde az bir dörtlü yakarım hemen. Hani o da beni geçsin. Hani birbirimizi sollayalım, hani uyku gelmesin muhabbetine. Hani az bir şey onlar geçer falan filan. Ben geçerim. Selam verip devam ederim uykum açıldıktan sonra. Ama o gün çok kötüydü. Yani bir tane Bulgar tırının arkasına yaklaştım. En son öyle girdim Edirne'ye. Zar zor. Bayağı bir. Hani zar zor o şekilde girdim. İşte İstanbul'dan çıkarken kısmı anlatacaktım. Orada baba orta şeritte gidiyorum ya. Sağdan bir araba geçiyor, soldan bir araba geçiyor. Millet makaslıyor falan filan. Hani beni silme geçiyorlar, anladın mı? Ben de gene 110'la falan gidiyorum yani. Millet manyak. Şimdi uyku da var. Peşlerine takılmayı çok severim öyle şeylerin normalde ama uyku olduğu için Allah belanı vermesin senin ha. Uyku olduğu için bir şey de yapamıyorsun. Hani refleksler gevşediği için yani arabayı piç etmeyelim. Benim amacım o. <laughs> Hani biraz daha hatasız boyasız bir arabaydı o zaman. Şey sakin kullanayım yani. Kazasız belasız gidelim muhabbeti. Ondan sonra bunlar niye duruyor ya? O kadar çok gerdiler ki beni. Yani baya baya gerilmiştim o gün. Hani sağdan bir araba giriyor, arkasından makas atıyorlar falan, böyle çete gibiler ya, böyle şey gibiler yani. Audi'ler, BMW'ler, Mercedes'ler falan filan yapıştırıyor. Arkadan Golf'ler geliyor, Polo'lar geliyor falan. Belli zaten rol gecesi yapmışlar herhalde. Neyse şimdi ben de Dacia'yla nereye kadar gideyim onların peşinden yani. Gidemem ne? Gidemem. Aslına baktığın zaman yine 160-180'e kadar dayarım, peşlerinden giderim de.
Gitmem gereken bir yer var yani. Hani ölmeye de niyetim yok. Ondan sonra abi bir şekilde gittim. Yani bir şekilde bir benzinlikte durdum. Az bir kafamı açtım böyle, kendime geldim. Dedim bu yolu bitirmem lazım. O günün ertesi günü işte akşam Edirne'ye, sabaha karşı Edirne'ye gittim. Sabah 5.30-6 gibi eve girdim. Az bir şey uyuduk. Arkadaşlarla son bir kez takıldık dışarıda falan. Arabaya eşyaları yükledik, çıkıyoruz yola. Çanakkale üzerinden geleyim dedim bu sefer. Feribotla geçeyim. Hani oradan Çanakkale, Biga, Gönen, işte Bandırma, Bursa'ya öyle dönerim dedim. O zamanlar Bursa'daydık. Hani biraz daha böyle yolun keyfini çıkartayım anlamında. Abi akşamla biraz geç kaldığımız için yola çıkarken hani aslına bakarsan İstanbul'a gitmem daha mantıklıydı ama. Neyse dedim hani az biraz manzara olur, bir şey olur, kafa dağıtırız. Belki Gönen'e teyzeme falan uğrarım vesaire vesaire derken eyvah sağa bakmasam öyle olur işte. Ondan sonra arkadaşlar feribota kadar gittim. Hiç sıkıntı yok. Gayet güzel. Baba feribot sırası beklerken bir uyku çöktü bana. Feribotta ilk defa bak hayatımda ilk defa sızdığımı hatırlıyorum. Feribotta sızdım. Güvenlik geldi, cama vurdu. Kardeşim dedi geldik hani şey yap, iyi sen in istiyorsan dedi. Hani arabayı indir dedi feribottan. Sıkıntı yok dedim abi ya, uyuyakalmışım falan filan. Harbiden ama bir uyku çöktü o zaman. Berbat bir şeydi, nalet bir şeydi yani. En son şunu hatırlıyorum arkadaşlar. Feribottan çıktım. Arabayla gişeye geçtim, ışıklarda durdum. Sinyal verdim, sola döndüm Bursa istikametine. Çanakkale'den çıktığımı hatırlıyorum. Beynim uyuyor ama. Hani Çanakkale'den çıktığımı hatırlıyorum. Gece saat gene 3.30 civarı falan feribottan indim. En son saat 5'te bak gözümü bir açtım, Bandırma'nın girişindeyim. Arabayla beraber hani ben tek başımayım bir de. Hani gitmişim o kadar yolu. Ama beynim uyuyor. Hani beynim yok o sırada. Arabayı sürdüğümü bile hatırlamıyorum. Bandırma'nın girişinde gözlerimi bir açtım. Benzinlikteyim. Hasiktir lan falan hani ne oldu neredeyim falan yaptım böyle. Bir baktım tabela Bandırma'ya hoş geldiniz. Hayda. Hocam nasıl geldik biz Bandırma'ya? En son kendi kendime de şaka da yaptıydım artık yani o gece. Otopilota bağlamışız herhalde falan. Benzinlikte indim aşağı. Benzinliğe gittim hani halis mi bu? Hani gördüğüm RP mi? Hani öldüm mü falan diye düşünüyorum yani. Nasıl geldim oğlum? Hani ışınlandım mı? Yok, saat geçmiş. Uyurken nasıl sürdüm o arabayı? Hiç belli değil. Böyle tuhaf bir şeydi ya. Hani böyle sanki şey gibi birisi seni yönetiyor o sırada. Hani bir şey seni koruyor. Hani senin yerine o gidiyor mesela. Senin vücudunda gibi. Böyle çok, çok saçma bir şeydi. Benzinliğe girdim. Abi telefona baktım işte saat okey 2 saat geçmiş. Gelmem gereken saatteyim aslına baktığın zaman. Ne bileyim şeye baktığın zaman Tuvalete gittim ya, baktım hani gerçekten yaşıyor mu, kendimi tokatladım falan. Hani ne oldu oğlum? Hani nasıl geldim ben buraya? Gerçekten de gitmişim. Orada bir uykum açıldı zaten. Bir kapatırsın sabah Bursa'ya giden insanlarla beraber. Tapa gaz abi. Tapa gaz. Öyle de muhabbetlerimiz vardı işte arkadaşlar. Bayağı bir anlattım. Bayağı bayağı anlattım. Hatta hiç susmadım yani. Keşke sussaydım da az bir şey yolun tadını <laughs> çıkartsaydık. Hadi bakalım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle anı videoları gelsin isterseniz bol bol like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ben zaten şurada firmaya gireceğim. Bir sonraki yük aldığımız zaman artık nereye gideceksek yolda hep beraber tekrardan görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Haydi bakalım. Bay bay.